Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bugünkü konumuz, sorumuz önemli bir konu. Çünkü siz çok sık bir şekilde söylüyorsunuz. İşte e, bir soru geldiği zaman izleyicilerimizden e, işte fıkıh kitabı okunmazsa, fıkıh bilgisi olmazsa böyle olur, böyle manalar çıkarılır gibi e, yanlış şeyleri düzeltiyorsunuz. Şimdi e, fıkıh nedir o zaman? Bize bunu biraz anlatabilir misiniz? Bir ilim midir? Bir ilim dalı mıdır? Ve öyleyse neden bahseder? Ve yine İmam-ı Azam Hazretleri gibi çok büyük zatlar, mesela İmam-ı Azam Hazretleri hani fıkıhın üstadıdır denilebilir. E, niye böyle bir ilimle meşgul olmuşlardır?
Mustafa Bey, kitaplarda e, tabii bu fıkıh kelimesi, fekaha kelimesi e, şeyden, Arapça bir kelimedir, oradan türüyor. E, yani kelimenin yapısı incelenerek, e, incelenerek şu şekilde telaffuz edilirse şu anlama gelir, şu şekilde telaffuz edilirse Arabi gramerde bu anlama gelir, uzun uzun bildirilmiş. Bizim anlayacağımız ve bileceğimiz şekilde fıkıh bir ilimdir ve bu ilim insanların yapması ve yapmaması lazım olan işleri bildirir. İnsanların yapması ve yapmaması lazım olan işleri bildirir. Bildirir. Peki e, nereden alır da bildirir bunu? Fıkıh bilgileri Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden, icma-i ümmetten ve kıyastan meydana gelmektedir. Tabii e, dört kaynak var zaten. İslamiyet'in dört tane kaynağı var. Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler, e, kitap, sünnet diye geçiyor. İcma, Eshab-ı Kiram bir konudaki ittifakı, kıyas, kıyas fukaha. Yani müçtehit alimlerin İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri gibi veyahut da İmam Malik Hazretleri gibi bunların o üç kaynakta açıkça bildirilememiş, bildirilmemiş bir hükmü onlardan onlara benzeterek onun hükmünü bildirmektir. Yani o hükmü açığa çıkarmaktır. Bunlar bunların vazifesidir. Şurasını kesin bir şekilde iyi anlamamız ve bilmemiz lazımdır ki fıkıh ilmi Kur'an-ı Kerim'deki bildirilen, hadis-i şerifteki bildirilen hükümleri konularına göre tasnif eden, konularına göre tasnif eden ve bunların iman eden, Müslüman olan bir kimse tarafından nasıl yerine getirilmesi lazım geldiğini bildirir. Ha şimdi bizi izleyen ve dinleyenler hatırına gelebilir. Biz bunu Kur'an-ı Kerim'den öğrenemez miyiz? Hayır. Kur'an-ı Kerim'de altı binden fazla ayet-i kerime var. Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerin muhatabı Resulullah Efendimiz'dir aleyhissalatü vesselam. Hadis-i şerifler ayet-i kerimelerin tefsiridir, açıklamasıdır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam herhangi bir konuda bir şey yaparken tek bir alternatifli olarak yapmamıştır. Abdest alırken veyahut da aynı şekilde herhangi bir konuda <clears throat> namaz kılarken farklı tatbikatları da olmuştur. Harpte, seferde, ondan sonra mukimken, hastayken veyahut da herhangi bir uzvu yaralanmış birisi geldiği zaman onlara söylediği, buyurduğu, gösterdiği şekiller de var.
Ya bazı insanların durumlarına göre öyle diyelim.
Evet. Yani bir insan değil.
Herkes bir halde değil yani neticede.
Ee, yani bir insan ömrü boyunda, o ömrü boyunca karşılaşacağı, karşılaşabileceği şeyler e, Eshab-ı Kiram, yani ilk Müslümanların gelip Peygamber Efendimiz'e arzları var. Onların da nakilleri var. Yani işte Resulullah Efendimiz bir gün beni namaz kılarken gördü, elini öyle değil böyle bağla dedi. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, İmam Malik Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri, bunlar kılı kırk yararak bunların hepsini topluyor. E niye uzatıyoruz bu konuyu? Uzatmamızın sebebi şu. Efendim biz tek başımıza bunların hepsini öğrenebilir miyiz? Hayır. Kur'an-ı Kerim'deki bildirilen hükümler de öyle. Mesela e, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'e yani e, temiz olarak yaklaşınız. Mesela abdest kelimesi geçiyor. İşte şu uzuvlarınızı yıkayınız. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz abdestin nasıl alınacağını fiili olarak gösteriyor. Ve bunu yaparken de bu uzuvları yıkarken nelerde aynı şekilde mübalağa etmiştir veya ısrar etmiştir. Bazılarını lafız itibariyle, söz itibariyle bildirmiş, bazılarını tatbikat itibariyle göstermiştir. O tatbikat olarak yaptıklarının hükmü nedir? İşte fıkıh ilmi, e, fıkıh bilgileri e, bütün bunların hepsini tek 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 alır, tasnif eder. Namaz konusu, namaz konu, namazla alakalı ne kadar ayet-i kerime, hadis-i şerifler varsa ve namazın kılınması, kılınış şekilleri ve e, namazın kılınabilmesi için gusül ve abdestin nasıl olması, şartların neler olması lazım geldiği Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden ve ashab-ı kiramın tatbikatından bunlar topluyor ve bunları abdest bahsi, gusül bahsi, namaz bahsi diye tasnif ediyor. Ve bize hazırcacık önümüze koyuyor bu. Peki buradaki bildirilen bu hükümler işte Kur'an-ı Kerim'de bildirilen, hadis-i şerifteki bildirilenlerdir. Yani fıkıh deyince apayrı bir ilim değildir bu.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'deki ve hadis-i şerifteki emirlerin tasnif edilmiş şekli, yasakların da neler yasaktır, hangi dereceleri nelerdir, mekruh mudur, haram mıdır, tahrimi mekruh mudur, bunların da tasnifleri yapılmıştır. Dolayısıyla e, fıkıh bilgileri deyince bizim bir ömür boyu karşılaşacağımız, zaten başlangıçta tar- tanımını yapmışlar, onu tarif ettik, bir Müslümanın yapması ve yapmaması lazım olan şeyleri bütünüyle bildirir. Dolayısıyla bir Müslüman dinini öğrenmesi için mutlaka fıkıh kitabı, hatta fıkıh kitapları da seviye itibariyle ana temel konulardan kaynaklarını da alarak, delillerini de alarak izah ettiği için e, bizim gibilerin onları okuması da çok zordur. Belli bir altyapısı oluşması lazım, onu okuyabilmesi ve anlayabilmesi için de. Dolayısıyla bizim seviyemizde o bir daha indirilmiş, ilmihal kitapları yazılmış. Türkçe birçok ilmihal kitapları yazılmış. Mesela dedelerimizin el kitabı olarak bilinen Miftahul Cennet, Mızraklı İlmihal, Hüccetül İslam İlmihali, ondan sonra Nimetül İslam, Tam İlmihal Saadeti Ebediye gibi ilmihal kitapları. Mesela Tam İlmihal Saadeti Ebediye bin sayfayı aşan, yani bütün meseleleri hacimli bir kitap.
Hacimli, oldukça hacimli. Evet.
E, dolayısıyla bizim dinimizi öğrenirken bunları okumamız lazım. Çünkü bu kitaplardaki bildirilenler, Kur'an-ı Kerim'deki ve hadis-i şeriflerdeki bildirilen hükümlerin tasnif edilmiş, önümüze hazırcacık böyle konmuş şeklidir.
Ha biz diyoruz ki yok. Biz bundan öğrenmeyeceğiz. Ya ne yapacağız? Mealden öğreneceğiz. Nasıl? Niye öğreneceksin? Gusül abdestinin nasıl alındığını mı? Abdestin nasıl alındığını mı? Beş vakit namazın kaçar rekat olduğunu nasıl kılındığını mı? Kur'an-ı Kerim bildirmez ki bunu. E hadis-i şeriflerden öğrenelim. Hadis-i şerifler o kadar çok ki ömrün yetmez zaten. Birini birinden nasıl ayıracaksın? Çünkü e, bu alimler bunları tasnif etmişler. Şimdi e, tabii e, fıkıh ilminin önemiyle alakalı Peygamber Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah-u Teala bir kuluna iyilik etmek isterse onu dinde fakih yapar. Bir başka hadis-i şerifte bir kimse fakih olursa Allah-u Teala onun özlediği şeyleri ve rızkını ummadığı yerlerden gö- gönderir. Yine bir hadis-i şerifte şeytana karşı bir fakih bin abitten, bir fakih bin tane abitten, ibadetten, ibadeti çok yapandan daha kuvvetlidir. Her şeyin dayandığı bir direk vardır. Dinin temel direği fıkıh bilgisidir. Hadis-i şerif bu. Yine e, bir hadis-i şerifte ibadetlerin eftali, en kıymetlisi fıkıh öğrenmek ve öğretmektir.
Evet, daha önceki bana gelen bir soruya e, binaen sor, üstünü de çizmek için sormak istiyorum. Şimdi fıkıh e, Peygamber Efendimiz zamanında ve Eshab-ı Kiram zamanında e, olan şeyleri sonradan bir bilim dalı haline getirmiş diyelim.
Hı hı.
E, ama İmam-ı Azam Hazretleri mesela çok sonra gelen birisi değil. Değil mi? Yani hani bazı insanların istifham kalabiliyor.
Başlangıçta.
Hani sonradan çıkarılmış bir şey midir bunlar diye.
Değil.
Yani İmam-ı Azam Hazretleri mesela tabiinden sonra gelen kuşakta değil mi?
Tabii.
Yani çok uzak değil. Hani onlar bilgiyi kaynaktan alan birisi.
İkinci kuşakta. Şimdi e, sualinizde dediniz ki İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri niye bu ilimle uğraşmış?
Evet.
Niye bu ilimle uğraşmış? Hani müfessirler var. Ondan sonra hadis.
Niye böyle bir şey ya da niye böyle bir ihtiyaç olmuş?
E, Allah-u Teala bunları e, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bu dini ben indirdim, ben koruyacağım. Nasıl korur? Alimler yaratır. Mesela Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerini toplayıp bunları tasnif eden alimler. Bunlar hadis alimleri. Bunların zirvesinde İmam Buhari Hazretleri var. İmam Müslim Hazretleri var. İmam-ı Tirmizi, İmam-ı Nesai Hazretleri var. Ondan sonra e, tefsir ilminde mesela Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala anhuma e, tefsir ilminde de aynı şekilde baş tacı edilir bu zatın nakilleri. Ve daha sonra aynı şekilde birçok tefsirler, mesela Tefsiri Beydavi gibi tefsirler de aynı şekilde, Tefsiri Mevakip gibi, yani Türkçe olarak yayınlananlarda, yayınlananlarda birçok tefsirler var. Ee, bu şekilde aynı şekilde müfessirler de var. Bu şekilde aynı şekilde e, o sahada e, yükselmiş olanlar var. Ama fıkıh ilmi o bir ikisinden çok önemli. Niye? Çünkü tefsir okuyan bir kimse neyi yapacak, neyi yapmayacak ve yapacağı ve yapmayacağı şeyleri, şartları nelerdir bilemez. Hadis ilminde de yüzlerce, binlerce hadis-i şerifi okumuş olsan, öğrenmiş olsan bunlardan yine hüküm çıkaramazsın.
Peki milyonlarca aynı şekilde iman eden Müslüman, Müslümanın baktığı zaman ben bu abdesti nasıl alacağım? Ben öğle namazını nasıl kılacağım? Bunu öğrenmesi gerekir. İşte İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerini Allah-u Teala bunun için yaratmış. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri e, Peygamber Efendimiz'i gören, onun sohbetinde bulunan, onun sohbetinde bulunan Eshab-ı Kiram'ı gördü, ilk Müslümanları gördü. Ve bu bilgileri onlardan aldı. Hatta silsilesi anlatılırken de İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala anh Hazretleri işte babası Sabit'tir. Küfe'de Hazreti Ali radıyallahu teala anh Hazretleri ile buluşmuştur.
Evet.
Babası Sabit rahmetullahi teala aleyh. Ee, hatta e, Enes Malik Hazretleri daha e, üç veya yedi eshab-ı kiramı görmüştür. Hadis-i şeriflerde de ümmetimden Ebu Hanife adında biri gelecektir. Bu kıyamet günü ümmetimin ışığı olacaktır. Her asırda ümmetimden yükselenler olacak. Ebu Hanife zamanının en yükseğidir. Ümmetimden Ebu Hanife adında biri gelecektir. İki kilo arasında ben vardır. Allah-u Teala dinini onun ile canlandırır. Din nasıl canlanır? Dinin emir ve yasakları aynı şekilde ortaya konmak suretiyle. İşte İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri Allah-u Teala'nın kulları yani Müslümanların Müslümanların kafası karışmaması ve dini doğru olarak öğrenebilmesi için doğru olarak öğrenebilmesi için e, üstadı Hazreti Hammad. Onun üstadı İbrahim Nehai Hazretleri. Onun üstadı Hazreti Alkama. Onun üstadı Abdullah bin Mesud radıyallahu teala Eshab-ı kiramdan. Peki bunun üstadı Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buradan alarak nakletmiştir bunu. Buradan alarak nakletmiş. Böylece Müslümanlara çok büyük bir iyilik etmiştir. Yani bugün neyi nasıl yapacağımızı İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'ne borçluyuz. Hatta sonraki gelen İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri fıkıh ilminin üstadı olarak bunları bizzat aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'deki ve hadis-i şerifteki bildirilen hükümleri tasnif edip e, ve bunların usul bilgilerine koyarak fıkhın temellerini atmış. Yani yapılacak ve yapılmayacak, yapılacak işlerin ve yapılmayacak işlerin nasıl yapılıp nasıl sakınılacağını bildiren ilmin temellerini atmış. Ve böylece İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala'nın kıyamete kadar gelecek olan insanlara bir rehber olmuştur, kılavuz olmuştur. E, dolayısıyla e, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin bildirdiği bu bilgileri bir tarafa atarak kendi başına yola devam etmek isteyen muhakkak sapıtır, muhakkak uçurumdan aşağı düşer efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Osman Ünlü hocamız bugün de bizlere fıkıhla ilgili bilgiler verdi. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Bir başka konuyu soracağız. Şimdilik hoşça kalınız.